Online 8. sınıf yaz kampı 2025 yılının yaz kampına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yaz 8. sınıflar için LGS hazırlık döneminde öğrencilerimize matematik ile ilgili 8. sınıfın neredeyse %60, %70'ini işleyerek 8. sınıf konularına sizleri hazırlamış, inşallah hazırlamış olacağız. Evet, konulara bir taraftan yavaştan başlıyorum. Hepinize iyi dersler diliyorum. İnşallah bu yıl LGS için hazırlanmış olduğumuz sınavda bu yazımızla birlikte iyi bir başlangıç yaparak yıl içerisinde devamıyla çok güzel sonuçlara ulaşmanızı temenni ediyorum. Bu noktada da sizlerden ricam çalışmak, çalışmak, çalışmak diyeyim. Evet, konu 1, ünite 1, 8. sınıflarda çarpanlar ve katlar ve üslü sayılar konusu. Şimdi burada pozitif tam sayılarının pozitif çarpanları. Geçmiş dönemimizde gördüğümüz noktalarda olsa şöyle kısadan başlayalım. Evet, burada şöyle bir anlatımımız var. Pozitif tam sayıların sayı çarpanları. Evet, bir sayıyı kalansız olarak bölebilen sayılara biz çarpan diyoruz arkadaşlar. O sayının çarpanları aynı zamanda bölenleridir. Örneğin 18 sayısı. 18 sayısının çarpanlarını 18 çarpı 1, 9 çarpı 2, 6 çarpı 3. Bakın bunu da şöyle gökkuşağı dediğimiz yöntemle bakın 1, 18, 2, 9, 3, 6 şeklinde. Yine bunu şu şekilde de yazabilirsiniz. Bakın 1 ile yazdınız 1 çarpı 18. Bu nereden geliyor? Bakın. 2'yi yazdınız 2 çarpı 9. 3'ü yazdınız 3'e de bölünüyor 3 çarpı 6. 4'ü yazdınız bölünmüyor. 5'i yazdınız bölünmüyor. 6'yı yazdınız 6 çarpı 3. Aa, 6 çarpı 3 ama burada da 3 çarpı 6 var. O zaman çarpanlar burada biter arkadaşlar. Anladınız mı? Yani 3 çarpı 6'nın çarpanlardan birini diğer tarafta yakaladığınız zaman sizin çarpanlarınız buradaki bu 6 sayıdır. Yani 18'in 6 tane çarpanı vardır. Evet, devam edelim. Karesi alınan doğal sayıların sonucu tam kare sayıdır. 1, 4, 9, 16 gibi. Tam kare sayılarına örnek olarak buradaki 1'den 10'a kadar olanları vermişler ama ben sizlerden ricam burada Birden 20'ye kadar olanlarını şimdiden alışkanlık yapın. Birden 20'ye kadar, hatta bunu biraz daha da arttırabiliriz. Birden 20'ye kadar olan sayıların karelerini ezberleyelim. Yani örneğin 121 11'in karesi, 169 13'ün karesi gibi. Bunları sizden rica ediyorum, birden 20'ye kadar olan sayıların karelerini şimdiden ezberleyelim. Niye ezberlediğinizi dönem içerisinde sorularda, deneme sınavlarında görmüş olacaksınız. Tam kare sayıların pozitif çarpan sayısı tektir. Bakın, tam karelerde pozitif çarpan sayısı tektir. Bu neden? Normal çarpanları hep ikişerli bir şekilde gitmişken kendi çarpanı 5 çarpı 5'teki çarpanlardan sadece bir tanesini aldığımız için buradaki tek çarpana sahiptir. Bu ne der? Örneğin 36. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 5 yok, 6 çarpı 6. Bakın tekrar devam ediyorum. 6'dan sonraki çarpanı 9 çarpı 4A. 9 çarpı 4 burada vardı. O zaman bu gitti. Bakın 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane burada çarpanı var. 6, 6 çarpıdan bir tane de 6 rakamı var. 9 tane çarpanı var. Bakın yine tek sayı. Yani burada tek sayı olduğunun nereden geldiğini bir nebze de kanıtlamış oluyoruz. Evet, bölünebilme kuralları, bunu hatırladığınızı düşünüyorum ama yine de burada biz kısa da olsa bir bölünebilme kurallarını hatırlayalım. Bölünebilme kuralları çoğumuzun bildiği konu ama burada da başlangıç olarak 2 ile bölünebilme. 2 ile bölünebilme kuralı neydi? 2 ile bölünebilme kuralı bir sayının son rakamının çift olması yeterliydi. 2 ile bölünebilme kuralı. 3 ile bölünebilme kuralı sayıların örneğin 123. Sayıların toplamının 1, 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 6 3'e bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. O zaman 123 3'e bölünür. Yine devam ediyorum. 4'e bölünebilme kuralı son iki rakama bakıyorduk. Örneğin 3, 2, 5, 7, 6, 8, 40 dedim. Son iki rakama bakıyorum. 40 bölünebiliyorsa bu sayı 4'e bölünebiliyor demektir. Sadece burada şunu bazen hatırlatmak istiyorum. Son rakamları çift ise, yani 0, 0 ise bu da yine 4'e bölünebiliyor demektir.
Evet, 5'e bölünebilme kuralı son rakamın 0 ya da 5 olması idi. 9'a bölünebilme kuralı bütün rakamları toplamı, sizin bütün rakamlarınızın toplamı 9'un katı ise bu sayı 5'e bölüne, şey, özür dilerim, 9'a bölünebiliyor demektir. Bununla alakalı hızlıca şunu da yapabilirsiniz. Bakın yan tarafa yazdım. 9'a bölünme ile ilgili 5, 4 daha 9, 6, 3 daha 9, 7, 2 daha 9, 5, 3 daha 8, 1 daha 9 yine gitti. Top burada 9'a bölümünden kalan 0'dır. Tek tek toplamak yerine 9'un katları olan sayıları da kaldırabilirsiniz. Nasıl? Örneğin nasıl? 18, 27, 46, 35 mesela. Bakın 1 ile 8 9'un katı gitti. 2 ile 9, 7 9, 9'un katı gitti. 6 ile 3 9 etti, 9'un katı gitti. 4 ile 5 9'un katı gitti. Toplamı burada zaten 36 yapar. 36, 6 ile 3 toplasanız yine 9'un katı, yine kalan 0'dır. Hızlıca bu şekilde de işlem yapabilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Evet, aşağıdaki sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz. Buradan bir iki tanesini yapacağım. Bir iki tanesini yaptıktan sonra sizlere kalanlarını ödev olarak bırakacağım. Evet. Bakın 8 ile alakalı baktığımız zaman ne yapıyoruz? 1 çarpı 8, 2 çarpı 4. 3'e bölünür mü? Bölünmez. 4 çarpı 2. Bakın aynı yere geldik. Aynı yere geldiğimiz için burayı yine kapatıyoruz. Çarpanları bunlar. 17 yapalım. 17 bir asal sayı. Asal sayının çarpanları 1 ve kendisidir. 17'nin çarpanları 1 ve 17'dir. Buradaki diğer kalan sorular sizlere ödev. Diğerlerinin çarpanlarını sizlerin çıkarmasını istiyorum. Bunları yapabileceğinizi düşünüyorum. Aşağıdaki alanları verilen dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını santimetre cinsinden alabileceği doğal sayı değerlerini bulunuz. Bakın yine aynı şekilde 18'i yapmıştık zaten. 20'yi yapalım. 20 için ne yapabiliriz? Çarpanlarını ayırdığımız zaman 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 3'e bölünmez. 4 çarpı 5. Devam ediyorum. 5'e geldi. 5 çarpı 4. Aa, 5 çarpı 4 burada geldi. Bitti. Demek ki bölenleri neymiş? 1, 20, 2, 10, 4, 5. 6 tane böleni var.
Evet, 49. 49 7'nin karesi. 1 çarpı 49 ve 7 çarpı 7 şeklindedir. Başka 49'un böleni yoktur. Burada da ne oldu? 1, 49 ve 7. 3 tane böleni var. Evet, yine diğerleriyle ilgili kalanları sizlere ödev olarak bırakıyorum. Üçüncü soru. Aşağıdaki bazı doğal sayıların pozitif tam sayı çarpanları soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru sıralandığına göre verilmeyen çarpanları bulunuz diyor. Şimdi bunda nasıl bir işlem yapabilirsiniz? Bunda bakın gökkuşağı modelini uygulayın. 1 ile 40'ı çarptınız 40. 2 ile 20 yine 40. A ile neyi çarpar? Onu 10'la neyi çarparsam 40 yapar? 10 ile 4'ü çarparsam 40 yapar. 5 ile neyi çarparsam 40 yapar? 5 ile 8'i çarparsam 40 yapar. B de 8 o zaman. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bakın eşlemeleri unutmayın. Şu şekilde, bu şekilde, C de C kare şeklinde. Bakın burada 1 ile D belli değil. Bekliyorum. 3 ile 27'yi çarptım 81. Aa, demek ki benim sayım 81'miş. 1 ile neyi çarparsam 81 yapar? D o zaman 81. Ortadaki sayı da bir tam kare olduğuna göre C için düşünecek olursak C'miz nedir o zaman? Neyin karesi 81? C'miz de buradan 9 çıkar. 9'un karesi 81. Özür dilerim. D'miz 81. C'miz 9 olarak karşımıza çıkmıştır. Evet, kalanları ödev. Evet, aşağıda verilen sayılardan pozitif çarpan sayısının tek sayı olanları verin diyor. Tek sayı olması için ne demiştik? Herhangi bir sayının karesi olmasını söylemiştik. Örneğin 9, 3'ün karesidir, tek. Bir tane daha söyleyeyim. Kalanlar size ödev olsun. 27 herhangi bir sayının karesi değildir. Onun için çarpan sayısı çifttir. Kalan 4 tanesi sizlere ödev. Aşağıdaki balon üzerine birer sayı yazılmıştır. Buna göre bu sayılardan pozitif sayı, tam sayı çarpan sayısı en az olan sayı ile en fazla olan sayıların toplamı kaçtır?
Evet, burada asal sayıyla alakalı asal sayıları bildiğiniz zaman en az çarpan olan sayı arkadaşlar asal sayılardır. Burada asal sayı olan sayımız bizim 37. 91 genelde karıştırılır. 91'in çarpanlarında 13 çarpı 7 vardır. Bakın bunu unutmayın. 1 çarpı 91'in yanında 91 13'e bölünür. Tamam mı? Bunu unutmayın. 91 bir asal sayı değildir. Bunu unutmayalım. Şimdi diğerlerinde çarpanlarına gidecek olursanız işte 96 için 1 çarpı 96, 2 çarpı 48, 3 çarpı 32, 4 çarpı 14, pardon 4 çarpı 24, 5'e bölünmez 6'ya 6 çarpı 16 gibi devam edebilirsiniz. Burada da size şunu söyleyeyim. 32, 96 32'nin 3 katı olduğu için 96 96'nın çarpanları 32'den fazladır. Bakın eledim. 91 zaten eledim az sayıda. 50 ile 65 kaldı. 65'in 1 çarpı 65, 3 5 çarpı 13'ü vardır. 50'nin 1 çarpı 50, 2 çarpı 25, 3, 4 bölünmez 5 çarpı 10 şeklinde bölen sayısı azdır. 96 ile 37'dir burada. En az olan 37 asal sayı olduğu için 1 ile 37 başka böleni yoktur. Diğeri de 96. 96'yı burada 32 ile kıyaslayabilirdiniz. Ama 96 32'nin katı olduğu için 96'nın çarpan sayısı en azından 3 katı olduğu için 32'nin 3 katıdır. 96'nın çarpan sayısı daha fazladır. Çünkü 96 32'nin içerisindeki çarpanların neredeyse tamamını da kapsar. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 80 sayısının pozitif çarpanlarından biri değildir? Evet, burada şunu da yapabilirsiniz doğrudan. 80 1'e bölünür mü? Bölünür. 4'e bölünür mü? Bölünür. 20. 16'ya bölünür mü? 5 bölünür. 24'e bölünmez. Bu şekilde. Evet, devamında başka birkaç tane soru yapalım. Kalanları yine ödev şeklinde kalacak. Farklı tipte soru görürsem. Altıncı soru. A çarpı B 48. Buna göre A artı B'nin alabileceği en küçük değer. Şimdi çarpımlarında bir değer verilip toplamlarının en küçüğünü soruyorsa ve önce şuna bakıyoruz. Bu sayılar nasıl sayılar? Doğal sayılar.
Doğal sayı olduğuna göre pozitif olmak zorunda. Doğal sayılar sıfırla başlıyor. 48'in birbirine en yakın olan iki çarpanı 6 çarpı 8'dir. Burada en küçük değer 6 artı 4'ten 14'tür. Ya da 1 çarpı 48 olur. O da 1 artı 48'den 49 en büyük değeri olur. Bakın böyle sorularda unutmayın. Bir en küçüğü alın, bir de en büyüğü alın. Yani özür dilerim. Birbirine en yakını alın, birbirine en uzağı alın. Karıştırırsanız. Birbirine en uzak en büyük sayıyı elde ettirir. Birbirine en yakın en küçük sayıyı elde ettirir. Burada bizim cevabımız 14. Evet, devam ediyorum. Bakalım başka soru tiplerine. Evet, burada çözebileceğiniz sorular geneli. Buradaki kalan sorular sizlere ödev. Bunların çözümlerini daha sonra da yine yükleyeceğiz. Asal çarpanlarına ayırmaya geçmeyeceğim. Yukarıdan birkaç tane daha soru çözelim. Evet, şöyle birkaç soru çözelim. 9. soruya bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı en büyüktür? Kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin. Evet, yazmamız gerekiyor. 1, 2, 5, 10 bölenleri. 12'ninki 1, 2, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6'ya bölünür, 12'ye bölünür. Kendisini de yazıyorum ama kendisini almayacağız. 15 1'e bölünür, 3'e bölünür, 5'e bölünür, 15'e bölünür. 25 1'e bölünür, 5'e bölünür, 25'e bölünür. Şimdi ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı en büyüktür? Kendilerini sildik. Buranın toplamı 7. Buranın toplamı 3, 6, 10, 16. 8, 9. Burası da 6. Demek ki o zaman cevabımız 12. 12'nin kendisi hariç diğer bölenlerin toplamı 16 oldu. Evet, şimdi şurada bir tane örnek yapmış. 12. soru. Pozitif tam sayı bölenlerinin sayısına tam bölünebilen sayılara tau sayıları denir. Örneğin 18 sayısının bölenleri 1, 2, 3, 6, 9, 18 iken 6 tane böleni olduğu için 18 6'ya bölündüğü için tau sayısıdır. Diyor ki bunlardan hangisi tau sayısı değildir? Bakıyorum 8'in bölenleri 1, 2, 4, 8. 4 tane böleni var. 8 4'e bölünür mü? Bölünüyor. Gitti.
O zaman 8 bir tau sayısı. Evet, devam ediyorum. 8'in haricinde 12. 12'nin bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 12. 6 tane böleni var. 12 6'ya bölünür. Zaten 6 içerisinde var. Doğru. 28 için 1, 7, 4 ve 28. 4 tane böleni var. 4'e zaten bölünüyor. Bölündü. 40 için 1, 2, 4, 10, 40. Başka hangi sayıyı unuttuk? 1, 2, 4, 5'e bölünür. 8'e bölünür. Çift çıkması gerekiyor. 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünmez, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez, 8'e bölünür, 20'ye bölünür. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir saniye. Şunu düzgünce bir yapalım. Şimdi 40'ın bölenleri 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 4 çarpı 10, 5 çarpı 8, 10'a geldik. Bu da bölünüyor. O zaman şuralarda birinde hata yapmış olabiliriz. 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 4 çarpı 7. Tekrar 7'ye geldik. Evet, 6. Burada biz 2 çarpı 14'ü muhtemelen unuttuk. 28 6'ya bölünmez. Evet. Biraz önce 2 çarpı 14'ü burada atlamışız. Cevap 28. Evet, 40'ın 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 4 çarpı 10, 4, 5. 5'ten sonra 8'e geliyoruz. Gökkuşağı tamamlandı. 12 için 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 6, 12 doğru. 8 için 1, 2, 4, 8 doğru. Evet. Bilgisayar ekranında gözümüzden kaçabilir bu nokta arkadaşlar. Gözümüzden kaçmaması adına tekrar baktırdık. Cevap Ceyhan. Evet. Burada diğer konunun olduğu yere kadar ilk dersin başlangıcı olsun diye pozitif tam sayıları asal çarpanlarına ayırma konusuna kadar geldik. Sayfa 10'da bırakıyorum. Buradaki testleri de sizlere ödev olarak bunların yapamadığınız testlerin de çözümlerini de YouTube'a yükleyeceğiz. Oradan da çözebileceksiniz. Hepinize gelmiş geçmiş olsun ilk dersimiz.